Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda sizlere arkadaşlar muhabbet kuşu gönderimiyle alakalı merak edilenleri neler yapıyoruz, nasıl yapıyoruz onlarla alakalı bir video hazırladık. Ee, umarım beğenirsiniz. Videomuza geçmeden önce hepinizden güzel bir like ve güzel bir yorum istiyorum. Ee, bunu hep söylüyorum ama sizler atmıyorsunuz. Mesela video atıyorum işte iki bin beş yüz üç bin izleniyor ama iki yüz üç yüz like geliyor. Ee, like ve yoruma dikkat ederseniz çok teşekkür ederim şimdiden hepinize. Sağ olun, var olun ve kanatlı hayvanlarınızın tüm alışverişi için hepinizi w w w nokta karadenizpet nokta net'e bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk başta kuşun hazırlanmasından kutulanmasına, neyle gönderiliyor, nasıl gönderiliyor her şeyi anlatacağım. Bu video size birçok şeyi öğretecek arkadaşlar. İlk önce mesela diyelim ki işte, e, zaten benim şurada göndereceklerim var. Sizlere göstereceğim arkadaşlar biraz sonra. Şimdi, e, diyelim ki arkadaşlar, farz edelim ki, yani fark ederse kahrolayım bu arada. <laughs> E, bu arada kuşlarımız yine tabii ki her zamanki gibi rahat durmamışlar. Işığımızı yemişler arkadaşlar. Onlara da güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Allah razı olsun. Diyelim ki buradan işte, e, sahiplendireceğiniz kuşu beğendiler. İşte söylediler, dediler ki işte bu bu. Anlaştınız, her şeyde okeysiniz işte. İlk önce arkadaşlar kuşumuzu tabii ki salmasından çıkarıyoruz. İlk etap, birinci etap bu. Salmamızdan çıkarttığımız muhabbet kuşlarımızı ayrı bir kafese alıyoruz. Ayrı bir yavrularımızı ayrı bir kafese alıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey, burada sahiplendireceğimiz muhabbet kuşunun dışkısı. Acaba biz tamam bu muhabbet kuşuyla anlaştık, her şey tamam ama karşı tarafı mağdur etmememiz lazım. E, ismimize leke getirmememiz lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu dediğimiz gibi bu şekilde bir dışkılara bakacağız. Ha, dışkılarda evet diyeceğiz. Yani boncuk gibi herhangi bir problem yok diyeceğiz. Yani burada okeyiz. Kuşlarımızın genel sağlığına bakacağız. Uzaktan bir izleyeceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi muhabbet kuşlarımızın ne kuyruklarında bir titreme var, ne de böyle bir kabarma var. Herhangi bir problem yok. Gördüğünüz gibi biz bunları, ee, bu şekilde ayırdık buraya. Şimdi yapacağımız olay kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar kuşlarımıza böyle önden proteini, daldarıyı veriyoruz. Ve de suluklarına göndermeden önce arkadaşlar bu şekilde Rönfrey Entrobak veriyorsunuz birinci gün.
Bundan önce de iç parazit ve dış parazitlerini yapıyorsunuz. Çünkü genellikle alan kişilerin böyle bizler gibi üretimhanesi olmayabilir. Bizler gibi iç parazit ilacı veya işte dış parazit ilacı ve benzeri şeyleri olmayabilir. Bunları niye yapıyoruz? Bizler kaliteli üreticileriz. Bizler karşıdaki insana, yani bunları bizden sahiplenen insanlara saygı duyduğumuz için ve de e, bir ismimiz olsun. Yani o adam bizleri e, birilerine önersin ve mutlu olsun. En önemi de e, hak diye bir şey vardır. Adalet. E, yani burada adaleti, bu hakkı ilk başta sizden geçiyor. Çünkü kuşları sizler sahiplendiren kişiler sizlersiniz. Bu şekilde akıllı yemliklerinde yemi var gördüğünüz gibi. Daldarıları var ve aynı şekilde bugün de sularında Rönfreit entrobakları var ve de kuş kumu da yine aynı şekilde mevcut. Yani kendi kuşumuza nasıl bakıyorsak hatta bunlara daha fazla özen göstermeliyiz. Ee, yani yine aynı şekilde biraz önceki saydığım sebepler gibi. Aman ben bunu sahiplendirdim nasıl olsa kafasına girerseniz arkadaşlar hakkı, adaleti siz değil. Ee, hani bu birazcık şey olacak tabii ki, buna kimse karışamaz veya bilemez ama ee, siz haklı hukuklu olmazsanız e, büyük bir e, bizleri yaratan bir tanrı var. O güzel bir şekilde atıyorum bundan işte e, bunun karşılığında diyelim üç çuval yem aldınız. O üç çuval yem arkadaşlar nemlenir, kurtlanır, böceklenir, yani anlatabildim mi? Hak, hukuk bu şekilde bir şeydir. Ha bu bugün olmaz. üç ay sonra olur, beş ay sonra olur ama gerçekten de olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ha bu olmasa bile bir insanlık var. Yani anlatabildim mi? Bir insanlık, yani bu insanlık namına bunu kesinlikle yapmalıyız. Peki şimdi kuşumuzu ayırdık. E sağlığında da bir şey yok. Ee, biz gerekli iç parazitini dış parazitini yaptık. Ee, probiyotiğini içirdik. Şimdi e, karşı tarafa da diyeceğiz ki tamam bu kuşları biz sana yolluyoruz. Yolladık. Geldiğinde, çünkü geldiğinde ister istemez muhabbet kuşu stres yapabilir arkadaşlar. Kesinlikle stres yaptığında ne olur? Sıvı dışkılar. Dışkısında bozulma meydana gelir ve genellikle sıvı kaybederler. Karşı tarafa da diyeceğiz ki elektrolit. E, muhabbet kuşuna geldiğinde elektrolit verirsen senin için daha iyi olur diyeceksin. E, bundan sonra da arkadaşlar artık bizlerin yapacağı böyle kuşları kutulamak, kutulamaktan başka bir şeyi kalmıyor. Şimdi artık kutulama kısmına gidelim. Kutu hazırlama kısmına gidelim. Kutuyu nasıl hazırlayacaksınız? Neler yapacaksınız? Şimdi oraya geçelim. Ondan sonra da yine aynı şekilde e, yapacağımız ince detaylar var. E, Şimdi sizleri oraya doğru, o yapacağımız işleme doğru ışınlıyorum. Tekrardan hatırlatıyorum. Güzel bir like ve yorum atmayı da unutmayın. Sağ olun, var olun. Evet, şimdi geldik arkadaşlar kutu hazırlama mevzusuna. Şimdi kutu hazırlamada dikkat etmemiz gereken şeylerden en önemlisi kutunun normal kutulara göre birazcık daha kalın olması arkadaşlar. Ve kalınlıktan ziyade bir de arkadaşlar şöyle bir e, durum var. Şimdi malum kış ayındayız. Kış ayında ne olur? E, su olur, ıslaklık olur. Şimdi bunun için yapmamız gereken şey, bu karton ıslansa dahi problem yaratmayacak. Yani ne yapacağız? Onun için de arkadaşlar naylon bantlarımızı kullanacağız. Bu kutuyu arkadaşlar tamamıyla bununla kaplayacağız. Bakın. Ama komple. Yani öyle bir durum var. Ya bu bir size e, uğraş olarak gelebilir. E, sizi yorabilir. Ama unutmayın ki hani şey diye bir laf vardır, bilir misin? Yani eğer ki atacağın e, beton toprağın altında bile kalacaksa hani betonu yine aynı şekilde on numara beş yıldız at gibi bir şey vardı benim çok sevdiğim ama şu anda aklıma gelmiyor. <laughs> Yani tam gelmedi. Ama çok güzel bir laf arkadaşlar. Bilenler varsa aklına gelenler yazsın. <laughs> Hemen e, ben de şey yapayım, hatırlayayım sizi yorumları görünce. Evet ben böyle bir manyağım, ben bunu unutmuşum diyeyim yani. Zaten Karadeniz Pet'te de paketlemenin işte nasıl güzel olduğunu, yani herkesin dikkat ederseniz bahsettiği şey arkadaşlar genellikle ürünlerden çok işte paketleme olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Çünkü bunun nedeni her zaman söylüyoruz. Sizin ürününüz bizim ürünümüzmüş gibi davranıyoruz. Ben de aynı şekilde burada şu anda sanki bana kuş gelecekmiş gibi davranıyorum. Ee, yani bize mesela, neyse onu şey yapmayayım. Şöyle anlatayım bunu. <laughs> Bize kuş geldiğinde biz gerçekten bayağı bir üzülüyoruz. Yani bayağı bayağı bir üzülüyoruz. Çünkü hani dikkat edilmiyor. Hani videoda da söyledim ya, yani amaç ha tamam ben bunu sahiplendirdim. Bitti gitti. Yani eğer ki ona getirirseniz e, bu çok uzun sürmeyecektir sizin e, üretim <laughs> hayatınız. Veya işte çünkü bir malı e, şöyle bir olay var. Ne kadar iyi pazarlarsan pazarla, elbet arkadaşlar bir yerde insanlara ihtiyaç duyuyorsunuz. Ben size her videoda hatırlıyorsanız teşekkür ediyorum. Çünkü neden? Sizler benim arkamda durdunuz. Her zaman, her olayda bu arada. Ee, ve de sizlere hep teşekkür ettim. Ama ben de tabii ki sizlere teşekkür edip hani sizlerden böyle yardım isteyip böyle saçma sapan da işler asla yapmadım. Her zaman en iyisini yapmaya çalıştım ve Allah'a şükür de her zaman en iyisini yapıp bir yerlere de geldim.
Tabii ki burada hani ben e, Karadeniz Pet adında şey adına konuşuyorum. Yani şirket adına konuşuyorum. Burada işte babamı veya Hasan Hoca'yı kesinlikle es geçemeyiz ki zaten e, yazılım işinde tamamıyla her şey Hasan hocamızda. E, ondan sonra paket işlerinde tamamıyla her şey babamda. Bizler aslında şey, yani ne diyorlar ona? Şey derler ya tiyatroda işte perdenin arkasında derler. Biz hani perdenin önündeyiz. Asıl insanlar perdenin arkasında yani. Hani burada şu giden bantın, ya bu kutunun ıslanmamasından emin olun daha değerli. Ya adama bak yani gerçekten bunu hani on kişiye yapsanız elbet birisi fark edecektir. Hiç kimse fark etmese arkadaşlar siz bu işi gerçekten e, sizin bu işe gösterdiğiniz özendir. Kesinlikle bakın hiçbir işte verdiğiniz emek karşılıksız kalmaz arkadaşlar. Bunu ben bizzat bizzat deneyimledim. Yani bizzat deneyimledim. O yüzden size hani böyle şeylerden, hikayelerden, <laughs> fıkralardan konuşmuyorum. Gördüğünüz gibi bakın kutu aşamamız bu şekilde. Bir tane daha yandan attığımızda evet, bak ne kadar sağlam oldu şu anda. Buna isterseler yani üstüne su döksünler arkadaşlar. Yani hiçbir problem yok. Yani bunun üstüne su da dökseler hiçbir problem olmaz. Şimdi geldik kutunun içine. Kutunun içinde de şimdi biz buna mısır granülü dökeceğiz, dalları dökeceğiz. Şimdi bunu ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Şuradaki kısımları bantlayıp bir de şuradaki kısmı bantlayıp içine mısır granülü dökeceğiz. Yani buradaki amacımız tamamen bu. Bu arada bu tarz delikleri de zaten banttan deleceğim. Hani ee, banttan deleceğimiz için yine aynı şekilde onlar bizim hava kanallarımız olacak. Ama o kısımlara yine aynı şekilde içeriden de bant yapıyorum ki ne olur ne olmaz. Şimdi bunu her zaman aman işte üç saatlik yola gidiyor, beş saatlik yola gidiyor gibi düşünmeyin. Diyelim ki Allah korusun bir şey oldu. Adam uyuyakaldı. Anladın mı? Ve e, otobüse gidemedi. Ya bunu bu şekilde düşünün. Siz her ihtimali düşünmek zorundasınız. Yani hani tabii ki burada sadece iş satıcıya düşmüyor. Yani alıcı da yani e, burada kendi payına düşeni yapacak ama siz işinizi yapın, bırakın başkaları yapmasın. Anlatabildim mi? Yani mevzu her zaman odur. Ben size hep her zaman her şeyin en iyisini göstermeye çalışıyorum. Umarım yararlı oluyordur. Bunların hepsi bilgi değil. Yani bunların hepsi bilgi değil. Bunların birçoğu tecrübe arkadaşlar. Yani mesela bize bir kuş geldi. Ee, onu anlatabilirim. O çünkü hani çok fazla böyle e, tanıdığımız bir insan değil. Bize bir kuş geldi arkadaşlar.
Kutunun altını bizi otobüs firmasından aradılar. Abi kuşun işte kutuyu delmiş altı. Gelin hemen alın. E şimdi hava da soğuk. E kutunun altından hava da geliyor. Bırak kaçmayı düşünmeyi boş ver sadece. E ne oldu? E ziyan oldu. Ya bir kere hayvana da yazık. Yani senden önce hayvanın da orada bir canı var, bir ihtimali var. Yani anlatabiliyorum değil mi? Sonra şu köşelere dediğimiz gibi sizlere bantlıyoruz. Bunu zaten benden e, hani kuş sahiplenen insanlar zaten benim kutulamamı görmüştür. Evet, şöyle. Şu şekilde. Yani her zaman her şeyin iyisini yapacaksınız arkadaşlar. İnsanlar sizden bahsetmeye başladığında bir şeyler olduğunu fark edeceksiniz. Yani gerçekten. Şu anda inanın e, Karadeniz Pet öyle bir seviyeye geldi ki yani bizler bile şaşırıyoruz. Ya ben şaşırıyorum derken tabii ki bu kadar emeğe şaşırmak değil ama bu kadar hızlı beklemiyordum. Gerçekten bu kadar hızlı e, bir yerlere tırmanacağımı düşünmüyordum. Ama gerçekten şu anda belki de iki yıl sonra kendimi gördüğüm yerdeyim. İşte siteyi gördüğüm yerdeyim. Allah'a binlerce kez şükürler olsun yani, öyle söyleyeyim sizlere. Böyle sohbet muhabbet tadında bir bir görün istedim. Şimdi burada gördüğünüz gibi bantımızı da çektik. Bak içini dediğim gibi, çünkü mısır granülü koysam sağdan soldan fırlayacaktı arkadaşlar bunlar. Şimdi mısır granülü işlemine geçiyoruz. Onun için bir içeri gitmem gerekiyor. Evet, Karadeniz Pet'ten mısır granüllerinizi temin edebilirsiniz. Reklamlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Mısır granülümüzü zemini kaplayacak derecede arkadaşlar. Bakın. Zemini kaplayacak şekilde koyuyoruz. Koyduk mu? Koyduk. Evet. Şöyle gösterelim. Yine aynı şekilde. Bakın bu da yine zemini kaplayacak şekilde koyduk. Ondan sonra neye geçiyoruz arkadaşlar? Birazdan reklam geliyor. <laughs> Ve arkadaşlar tabii ki ve tabii ki daldarımız geliyor. <laughs> Havuç yıkadım, ondan birazcık geciktim, kusura bakmayın. Havucumuzu yıkadık ki temiz gitsin. Mısır granüllerimizi şöyle arkadaşlar bir köşeye, bakın en köşeye, en dibe şu şekilde Havucumuzu da bunun tam tersine şu şekilde koyuyoruz. Bak bu işte ne diyeyim, kabak olabilir az bir şey ama kabağın çok suyu çıkacaktır. Havuç veya işte böyle çok az bir elma olabilir. Ee, bunu yapmamızın nedeni nedir? Belki birçoğunuz biliyordur bunun içine bunu neden attığımı. Ee, bunun içine bunu atmamızın nedeni muhabbet kuşumuz yoldayken arkadaşlar su ihtiyacını karşılasın diye. Yani amacımız tamamen bu. Başka bir şey değil. Ee, gördüğünüz gibi daldarılarımız da yine aynı şekilde fazla. Yani hani e, dedik ya, her zaman her şeyi böyle beş altı saate göre planlamamak lazım. Şimdi burada iki tane hayvan bu daldarı yediğinde yirmi dört saat geçirebilir. Çok rahat. Anlatabildim mi? E, su ihtiyacını da havuçtan karşılıyor. E, kutumuz tank gibi. Yani ne olacak şimdi? Hiçbir şey olmayacak. Çünkü neden olmayacak? Sen işine önem gösterdiğin için. Bunun üstüne tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Yağmur da yağsa hiçbir şey olmaz. Ama sadece kutu olsaydı ne olurdu arkadaşlar? Islanırdı. O da gittikçe onu onun içine çekerdi. Yani aslında mantık tamamen bu. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi bu kutumuzun içine kuşlarımızı koymadan önce arkadaşlar muhabbet kuşlarımıza alacağız, artık alacağız, üstünde kapatacağız. Muhabbet kuşlarımızı buradan alacağız ve ağzına böyle artık kaşıklı olur veya suluğun kenarı olur. Suyumuzu içireceğiz. Biz buradan suyu içmiş bir şekilde muhabbet kuşumuzu yollayacağız. Bunun nedeni de yine aynı şekilde işte elektrolit, işte sıvı kaybı olmasın diye. Yani anlatabiliyor muyum? Yani o an suluktan hemen suyunu içirin ve kutuya koyun. Ondan sonra sağlam bir şekilde kutuyu kapatın. İşlem bu kadar basit. Alın size sorunsuz yüzde yüz gönderim işlemi. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah sizler için güzel bir video olmuştur. Açıklayıcı ve güzel bir video olduğunu umuyorum. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın ve kanatlı hayvanlarınızın tüm alışverişi için biraz önce gösterdiklerimden havuç hariç hepsini almak için hepinizi karadeniz pet nokta net'e bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Bunu gerçekten ee, yürekten söylüyorum. Samimi bir şekilde söylüyorum. İyi ki varsınız. Allah'a emanet. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.